İlk tarifimiz baharatlı limonlu tavuğun malzeme listesi. altı adet derili kemiksiz tavuk eti, bir adet limon, üç adet patates, beş altı diş sarımsak, beş altı adet defne yaprağı, iki yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir bardak su, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı zerdeçal, bir yemek kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı tuz.
Evet efendim, gün ilk tarifle başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Baharatlı limonlu fırın tavuk.
Evet, limonların e, kabuğunu yıkamıştım. Senden tavukları rica edebilir miyim buzdolabından?
Tabii dolaptan hemen tavukları alalım.
Aynen. Şimdi ince ince böyle kesiyorum limonları.
Hemen aldım şefim. Bu fırın yemeği olduğu için ilk bunu yapıyoruz ki fırında pişme süresinde hani finale kadar yetişsin.
Şöyle güzel. Evet. Di- diğerleri tamamen yetişecek.
Tavuk marinelerini çok seviyorum ben. Bence çok yakışıyor.
Ben de.
Kesin.
Ben tavuğu da çok seviyorum.
Ben de çok
Yani
Ben de çok seviyorum.
severim ya.
e, şöyle e, aslında baktığınızda dünyada birçok e, şeyin artık yan etkisi olmaya başladı.
Hmm.
Hani burada baktığında tavuk bence sıralamada, yani belki çok sevdiğim için masum kalıyor.
Aslında her şeyin iyi olmayanı zaten, yani sebzenin de mevsiminde olmayanı da bence sıkıntı var.
Bravo. Bravo.
Tavuktan belki çok da fazla şey değil yani. Ama
Ben tavuk çok severim.
Ben hızlı bir giriş yaptım şu anda.
aynen. Hemen gene başladı tabii ki hızlıca.
<laughs> Ya, yani.
Tuz, karabiberini koydun.
Tabii.
Nasıl tavuğun neresini kullanıyoruz şefim, onu söyleyelim.
E, kemik, kemikleri alınmış but kullanıyoruz. Derisi de üzerinde olacak ki o deriler gerçekten
Nasıl hemen anladın oradan gözlerim?
Renginden,
evet
<laughs> Gerçekten.
renginden, renginden ve yağından, evet.
Sen sanıyorum çok hakimsin bu işe. Hem yemek programı da sundun şimdi.
Evet.
Senin yanında da yemek programı sunmak çok tuhaf bir his.
Evet. <laughs> Ya aslında ben bir yemek severim.
Hmm, mutfak seversin değil mi?
Yani evet, yemek sever, mutfak sever. Gece uyurken uykuya geçişimde onunla bu birleşirse nasıl olur diye hayaller kuran.
Aa, hadi canım. Gerçekten.
Evet evet ve e, bu konuda e, ilk defa Pelin sizin programda, tabii ki Yunus Emre'nin de yanında olması benim için büyük mutluluk.
Hmm.
Rossini diye çok ünlü bir e, klasikçi vardır. Yani bu böyle Mozart, Beethoven gibi e, böyle kendi döneminin e, starı olmuş bir e, müzisyen vardır.
Hmm.
Ben e, yıllar önce Rossini'nin hayatını okuduğumda, klasikleri ve e, hayatları okuduğumda çok etkilenmiştim. Rossini kırk beş yaşlarında falan karar veriyor. Diyor ki ben diyor klasik müzikte zaten çok ünlü oldum.
Hmm.
Hani konçertolarım onlar bunlar. Ben diyor yemek yapmak istiyorum diyor. Ve şefliğe soyunuyor. Eğitimler alıyor falan, evet. Sonra e, İtalya'da, doğru mu söylüyorum Yunus Emre? Rossini, bif, Rossini'nin tarifiyle biftek var.
bir tarifiyle.
Yani sen bir İtalya'da restorana gittiğinde ben Rossini usulü biftek istiyorum diyorsun ve e, tarifi geliyor.
Ha, adına biftek çıkıyor. Hmm. Ha, öyle.
Yani aslında şunu demeye getiriyorum.
Çok havalı.
İnsan var olduğunda yirmili yaşlarında bir yola çıkıyor ama sonradan hayatta makas yapabilir. Önemli olan oraya emek vermesi.
Tabii ki. Çok denk geliyoruz. Evet, doğru.
O, o duruma, yani şimdi kurumsaldan ayrılanlar diye bir kitap çıkarmak gerekiyor da.
Tabii çok çok öyle şef de var.
<laughs>
Evet.
Ama aynı şey. Şimdi e, Benim kendi yakın ekibim de bizim için iki insan çok önemli mutfakta eğitmekle ilgili. Benim için en önemlisi hiçbir şey bilmeyen insan.
Hmm.
Hmm.
Biz tehlikeliyiz o anlamda.
on yedi on altı yaşında, on beş yaşında genç arkadaşlarım geliyor. Onlara bu kültürü öğretmek için alıyorum. Süper. İkinci çok kıymetlisi benim için ikinci kariyerli insan.
Hmm.
Hmm.
otuz otuz iki yaşına kadar özellikle mühendislik yapmış, işte aşçılık, aşçılık değil de mimarlık yapmış, ne bileyim diğer tarafta muhasebe yapmış.
Bravo.
Farklı bir matematik zekasıyla tekrar bizim mesleğimize döndüğünde bizim olmayan düşünce tarzını bize gösteriyorlar.
Hmm.
Düşünsenize.
Sen de oradan bir şey öğreniyorsun belki, değil mi?
E tabii yani bir
Tabii doğru.
Elbette.
mühendisin bir olaya bakış açısıyla normalde mühendis zekası diye bir şey vardır.
Ne kıymetli.
Tabii.
Onu mutfakla birleştirdiğinizde bütün
Kimyager.
Çok değerli. Tabii doğru.
standartize olması gerekiyor. Dolayısıyla bunu katılıyorum ama dedin ya yemek severim diye. E, geçmişteki ismi şikenperver. Evet,
Şikenperver.
Aa, yemek sever.
yemek sever demek Osmanlıca.
Ben hatta evet öyle bir şey yapmak istiyorum.
Aa öyle mi?
Yani yemek severim. Gerçekten ben yemeği yap, sana da burada yardım ederim. Arkadaşıma da giderim.
Ettireceğim zaten.
Edeceğiz.
Ha yani yemek severim. Dolayısıyla ben de şimdi eğitim almaya başladım.
Aa süper. Ne güzel.
Başlıyorum daha doğrusu. Hatta Yunus Emre'den de yardım istedim. Birçok tanıdığım, birçok şefimizden de istiyorum. E, evet öğrenmek istiyorum kesmeyi, onu bunu yapıyorum ama biraz da işin artistliği olsun ya.
Evet, ben burada onu çok güzel kapıyorum var ya.
Evet değil mi? Ya onun bir artistliği olsun işin yani.
Çok fark ediyor ama gerçekten.
Değil mi?
Yani evet, hem mutfaktaki pratiklik hem de değerli şeflerden gerekli bilgileri, püf noktaları ve teknikleri öğrenmek çok önemli.
Kesmede. Muhteşem.
Hemen yemeğimize bir kısaca dönelim. Şefim neler koyduk buraya?
Şimdi tavuğun içerisine tuzu karabiber ilave ettik.
Evet.
Limonu halka halka dilimledik, ilave ettik.
Evet, şöyle gösterelim. Böyle halka halka
Aynen.
Çok güzel ya.
oldu.
Sarımsak ilave ettik.
Hı hı.
Ee, olmazsa olmaz zerdeçal, kimyon ve pul biber ilave ettik.
Hı hı. Pul biber.
Biraz da zeytinyağı ilave ettik ki hem parlaklık kazansın hem de lezzeti artsın diye.
Hmm.
Bu da defne yaprağı, kuru.
Defne.
Defne yaprağı koyduk. Defne yaprağı çok aroma verecek.
Şu tablo gibi değil mi?
Aslında
Bakar mısın renkle ne güzel oldu.
Muhteşem Canika, muhteşem.
defne yaprağının en büyük özelliği Osmanlı mutfağında birçok yemekte, pilavda, et yemeğinde defne yaprağı kullanılır.
Hmm.
Aslında bir sembolik özelliği vardır.
Ne sembolüymüş acaba?
Aa.
Yazın ve kışın defne her zaman için yeşil gözüktüğünden dolayı, taze gözüktüğünden dolayı yemeğin içerisinde ölümsüzlüğü simgeler, şifa verir.
Oo, ben de hep
Vay, çok
Aynen.
kuzunun ağır tadını alıyorlar,
havalıymış ya.
Ya evet.
ondan mı koyuyorlar diye düşünmüştüm, değil mi?
Yo, aslında simgesel özelliği o.
Aa, değil mi?
Ölümsüzlük çok
Aynen.
Ama defne tabii ölümsüzlüktür.
enteresan, değil mi?
Mitolojide de öyledir ya.
Hmm.
Defne, zeytin.
Evet.
Tabii.
Bunlar çok kıymetli ağaçlardır.
Bu arada patatesleri halka halka doğrayıp hemen şu taban yapacağım.
Ben alta koydum.
Bir helva gibi pişecek bunlar dedin.
Ay çok güzel Yunus
Aynen, ağır ağır pişecek.
Ya ne kadar pratik bir tarif ya.
Emre.
Ben hep burada şok
Çok güzel.
Ya yemek yapmak zaten çok, yani yanlış anlama, sizin
oluyorum, anlamadım.
Atomu parçalamıyoruz zaten ama.
işiniz çok değerli. Ama sever, sevdiğin zaman çok,
Ama bazen atomu parçalamak gibi geliyor bazen insana.
Yok.
yani muhtemelen o daha şeflik şeyindedir ama hani bu, bu
Hani bil, bilmeyene galiba
Ya
bilmeyene.
biraz öyle geliyor.
bilmeyene zor ama bence
Ya bir de şey var, benim böyle tanıdıklarım var sabah, akşama ne yemek yapsak? Ya bu dünyanın en keyifli şeyi yani.
Sadece ama bir süre sonra şunu biliyorum mesela, e, özellikle rutine binen ev yemeklerinde bir süre sonra hakikaten farklılık bulamıyorsun belki. Hani hep döndür döndür aynı işte etli taze fasulye, bilmem ne, sulu köfte, yoğurt çorbası, hani çocuklu evlerde.
Evet. İşte böyle şeflerden öğreneceksin, yapacaksın sizin programlardan.
Ha zaten hep diyorum ki yani bunu yapmak değil dert, ne yapacağını bulmak dert.
Ama hemen bizim tariflerimizi açıp bakacaksınız. Orada böyle <laughs> güzel tarifler var.
Evet. Bir de su. Yani biz yemeği sadece, aslında Yunus Emre sana onu da sormak lazım. Biz yemeği sadece yemeğe takılıyoruz.
Takılıyoruz.
Aslında doyum dediğin şey yemeği yapmakta başlamıyor mu? Ben o
Kesinlikle.
Tabii.
yüzden hazır yemek yiyenlere hep şey diyorum, doyamazsın tam, o yüzden şişersin.
Ha.
Çünkü onu, onun alışverişinde bir doyum başlıyor, onu
Tabii.
Kesinlikle.
yaparken bir doyum başlıyor, onu sunarken bir doyum başlıyor. En son doyum yemek.
Doğru.
Şimdi sen bunu şak diye hazır aldığında, ki alabiliyoruz hayat şartlarında ama bunu alışkanlık edildiğinde doyma gücün olmuyor ve kilo alıyorsun, sağlığın bozuluyor.
Tabii. Doğru. Evet.
Çünkü doymak bir yol. Yolda doyuyorsun.
Yol, evet. Özellikle yapan market, yani kadın için işte markete gidiyoruz, alıyoruz, geliyoruz, pişiriyoruz.
Bravo.
Hani hepsi bizim için bir aşama. Genelde beyler bu işin hazırına konan <laughs> tarafında oluyor.
Evet. O yüzden daha göbekli oluyorlar.
Daha göbekliler ve hiç, hiç, hiçbir şey de beğenmiyorlar.
<laughs>
Halbuki sen bütün o aşamaları bildiğin için. Bu arada çok güzel bir sunum oluyor.
Yok, dünyanın en büyük şefleri bu arada erkekler biliyorsun.
Ya evet ama bence bir erkek şefin eşi olmak çok şanslı değil mi ya?
İş taşıyorsa eve, evet.
Çocuğu doğurmak güzel yani, değil mi?
Yani eve iş taşıyorsa bir de ilk flört ederken keyifli olabilir.
Of.
Sonra yaptıklarını pek düşünmüyorum Yunus Emre.
Şefim ya sen evet
Yo,
Doğru mu?
hakikaten eşini nasıl tavladın kim bilir hangi, hangi yemeklerle?
ben, ben Ben, ben ya ben evde mutfağa geçiyorum, seviyorum mutfakta olmayı. Bir kere zaten e, aile aileyle beraber olduğunca fazla yemek yapıyoruz kızımla birlikte. O da seviyor.
Hmm.
Onun için de keyifli. Hem de gerçekten e, küçük motor becerisi gelişiyor çocuklarında.
Şuraya alalım mı? Şöyle koyayım şefim, seyircilerimiz de görsün.
E, dolayısıyla bayağı o evde mesela soğanı kavurur, işte ne bileyim yemeğe yardım eder. Dolayısıyla evde mutfakta oluyorum. Yani bir kere zaten e, yemek yapmak bir meslek olabilir ama benim için şöyle değil. Ben yemek yapmayı o kadar çok seviyorum ki o, o yüzden eve iş getirme tabiri benim için çok doğru değil. Yani mutfakta olmak benim için gerçekten güzel.
Evet.
Şey gibi değil mi? Aşk hali gibi.
Ya ben çok...
Hani o durumla aşk yaşıyorsun ya
Evet evet.
Tabii ama şuna bakar mısın?
durumla.
Bundan yani aşk yaşamaz mısın? Gerçekten tablo gibi oldu ya.
İşte bunu yaparken doyuyor şu an bak. O yüzden çok
Bence de kokular şey
Evet.
yemeyecek yani.
etkiliyor tabii ki de yaparken.
Çok güzel gözüküyor. Şefim bir hatırlatalım mı neler koyduğumuzu?
Şimdi e, e, tavukların kemiksiz but bölümleri vardı.
Tavuğun ha neresini kullandık?
Derisine özellikle dikkat ediyoruz çünkü o deri gerçekten e, yemeğimizin aromasını yükseltecek.
Deri kalsın. Derisini almıyoruz üstünden.
Deri kesinlikle almayacağız kesinlikle.
Tamam.
E, tavukları bir e, kabın içerisine aldık. İçerisine sarımsak doğradık. Sonra zerdeçal, kimyon, e, pul biber, tuz, karabiber ilave ettik. Sonrasında limonlarla beraber karıştırdık. Çok az bir su ilave, su ilave ettim ki güzelce karışsınlar diye.
Ha, çok az bir su gördüm orada.
Aynen iyice karışsın diye. Artık e, şeye e, girmeye hazır.
Tablo gibi oldu, bakar mısın?
Yağını da koyduk parça parça.
Şimdi şeyi söyleyeceğim. E, bu arada zerdeçal ve e, kimyona dikkat çekmek istiyorum.
Hı.
E, kimyonda yüzde otuz oranında, zerdeçalda da yüzde doksan dokuz oranında kurkumin maddesi vardır.
Kurkumin şu bağışıklık için değil mi?
Aynen. Kurk, evet, kurkumin dediğimiz şey aslında insan sağlığında yani bağışıklığı güçlendirmek için dışarıdan alabileceğiniz yegane etkin maddelerden biridir.
Hmm. Kurkumin.
Tamamen de doğaldır.
Yağda çözülüyor ama değil mi şefim?
Tabii. Ee, yani eğer zeytinyağı ve karabiber tanesiyle çözersek hafızaya çok çalış,
Evet.
Aa öyle mi?
Yağda çözülüyor.
çalışıyor.
Çocuklara yapmak lazım.
Diğer tarafta E, yemeğiniz mesela evde bir parça pilav yapıyorsunuz. Suyuna çok az katabilirsiniz veya bir yemek tabii etli bir yemek yapıyorsunuz.
Zerdeçalı kimyonu. Hı.
Altını kapatmadan biraz zerdeçal karıştırabilirsiniz. Yemeğe son dakika ilavesinde de bağışıklık sistemini çok güçlendirdiği
Ay
Renk de veriyor pilava
söyleniyor. Çok
ne güzel.
falan. Ne
Hafif sarımsı
da güzel.
güzel renk veriyor.
değil mi böyle? Çok güzel.
Ben çorbalara her şeye karabiber, zerdeçal, biraz zeytinyağı.
Ben çok kullanmıyorum ama ben kullanayım o zaman ya.
Ama her salataya, her şeye kızım mesela onu yadırgamıyor. Bir de kök zerdeçalın kokusu da bana sanki ormana çıkmışım gibi geliyor ya.
Şimdi
Aa.
Böyle bir kök zerdeçalı kokla.
daha tok bir kokusu vardır.
Evet, toprak kokusunu alıyorsun.
Toprak kokusu.
Böyle bir şey yok ya. Ben çok seviyorum.
Ne güzel. Deneyeceğim bunu.
Lütfen.
üç dakikalık hazırlıkta yemeğimiz fırına girmeye hazır aslında.
Gerisini fırın yapsın artık. Biz bir şey yapmayalım.
yüz seksen iki yüz derece arasında otuz otuz beş dakika pişse tavuklarımız hazır hale gelecek.
Hı hı. Bayağı bitti. İlk yemeği bitirdik.
Bitti.
Şaka maka. Sonra ne yapacağız? Şimdiye geçelim.
Şimdi sırada iki tane pilav yapacağız. E, tavuklu pilav yapacağız.
Hı, tavuklu gene.
Bir tanesi meyveli ve tavuklu bir Osmanlı tarifi.
Hı hı.
Diğeri de Lübnan bölgesinde yapılan hem kıymalı hem tavuklu bir pilav.
Aa,
Aynen, genelde
Hmm.
ilk defa duydum.
kıymayla, evet.
Kıymalı ve tavuklu mu?
Çok merak ettim. Çok heyecanlandım.
Ama e, her zaman görüntüsü beni inanılmaz mutlu eder ve yemesi çok değişik ve harikulade bir şey olacak.
Allah Allah.
Tamam. Şimdi o zaman hangisi olsun?
Önce Lübnan, şeye başlayalım.
İkincisi?
E, Osmanlı meyveli pilava başlayalım.
Meyveliye. Tamam.
Arkasından da Lübnan usulü diğer pilavı yapalım.
Sonra da onu yapacağız. Birazdan merak ettireceğiz seni.
Çok heyecanlandım.
<laughs> Tamam.
Bak hiç aklıma gelmezdi böyle bir şey ki hani böyle kafadan
Benim de ilk kez duyuyorum.
Evet.
atmayı çok severim ama bu çok güzelmiş ya.
<laughs> Ya hem hem kolay bir yakıştırma hem de hiç aklımıza gelmiyor.
O zaman gün ikinci tarafta devam edelim.
Hiç gelmedi.
Bir, bir o kadar da uzağız aslında.
Doğru.
Çok merak ettim.
Harikulade olacak.